Şarj kutusundaki dokunmatik ekranı ile birlikte kulaklığın pek çok fonksiyonunu buradan değiştirebiliyorsunuz. altı ses sensörü ve bir adet de barometre basınç sensörü olmak üzere toplamda yedi sensörüyle birlikte gelişmiş bir aktif gürültü engelleme özelliği bulunuyor. Merhaba, ben Enes. Anker'in Liberty dört N C Liberty dört modelinden sonra bugün ise Pro modelinin incelemesiyle birlikteyiz. Burada gördüğünüz gibi kulaklığın parasını verip de aldım. Giriş kısmında sponsorlu bir video ile ilgili ekstra bir bilgi vermiyorsam incelemelerde gördüğünüz tüm ürünleri kendi bütçemle alıp inceliyorum. Bu açıdan desteğiniz benim için çok kıymetli. Videoyu beğenip kanala abone olursanız müteşekkir olurum. Vakit kaybetmeden incelemeye başlayalım. Kulaklık böyle bir kutuyla birlikte geliyor. Kutu içerisinden hızlı başlangıç kılavuzu. Kulaklığın üzerinde M boyu ile birlikte kutu içerisinden beş farklı boyda kulak silikonu geliyor. Yani çoğu kulaklıkta S, M, L görüyorduk üç farklı boyda. Bunda ise gördüğünüz gibi her kulak boyu için ayrı ayrı olarak kulak silikonu eklenmiş. Son olarak Type C şarj kablosu ile kutu içeriği kulaklığın bu şekilde. Evet, kulaklıkların bir tasarımına bakalım. Şöyle kulaklıkları içerisine koyduğunuz zaman gördüğünüz gibi direkt çok hızlı bir şekilde şarj oluyorlar. Bildiğiniz gibi bu tarz şarj olma animasyonları genelde böyle hızlı şarj destekli telefonlarda oluyor. Bu da aynı ona benzemiş. Kutu açısından bir miktar büyümüş. dört N C modeliyle şöyle bir kıyasladığımız zaman bir tık daha büyümüş. dört modelinden de yine bir tık daha büyümüş. Yani genel olarak ortalama boyda aslına bakarsanız çok da aşırı büyük değil. Arka kısmında Type-C şarj girişi mevcut. Burada bir dokunmatik alan bulunuyor. Acaba dedim ilk elime aldığım zaman buraya basılıyor mu diye böyle. Örneğin çünkü burada dört N C modelinde buraya bastığınız zaman direkt kulaklıklar bu şekilde atıyordu yukarı. Kapağı yine dört modelinde olduğu gibi kaydırarak açıyorsunuz. Yani aslına bakarsanız bana verdiği hissiyat olarak tamam çok güzel premium bir hissiyat. Çok fazla oynamamam gerektiğinle alakalı bir hissiyat uyandırıyor bu tarz kapaklar. Yani üstten açılan kapaklara göre veya böyle kapaklara göre hani güven hissiyatı açısından veya bu da aynı şekilde bende biraz daha az bir güven oluşturuyor. Tabii ki burada hemen bozulacağı anlamına gelmez. Yani çok fazla böyle elinizde hani AirPods'larda falan böyle arada böyle açıp kapatıyorsunuz. Bunda ben çok fazla böyle açıp açıp kapatma yapmanızı önermiyorum. Çünkü sensör de bulunduğu için burada biraz daha pipirikli bir adam olduğum için belki bozulma ihtimali bana biraz daha fazla gibi geliyor. Ancak çok da şık durduğunu söylemeden geçemeyeceğim. Şöyle kulaklıkların kendilerine gelelim. Bu arada kutuda kablosuz şarj özelliği mevcut. Kulaklıklar tam olarak boyut açısından dört modelinden bir tık daha büyük. Daha çok burada dört N C modeline sanki ben benzettim. dört N C modelinin birebir aynısı olmuş. Hatta şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi tam olarak yerine de oturdu. Şöyle kapak da kapandı. Evet, dört N C modelinin birebir aynısı olmuş. Yani bu tasarım ortalamanın bir tık daha üzerinde olduğunu söyleyebilirim. Yani kulaklıklar bir tık iriler. Böyle çok küçük tasarımda değiller. Yani kulağınız küçükse küçük kulak silikonuyla tabii ki kullanabilirsiniz. Şu kısımda, bu kısımda ve şu kısımda olmak üzere üç adet ses sensörü eklenmiş kulaklığa. Elinize aldığınız zaman gerçekten böyle kaliteli bir hissiyatını olduğunu söyleyebilirim. Diğer modellerde olmayan, bu modelde ilk defa gördüğümüz sıkmalı kontrol şekli var. Şuradan sıkıyorsunuz ve ayrıca buradan dokunmatik olarak da kontrol ediliyor. Kontrol kısmında detaylı bir şekilde anlatacağım. Yine aynalı bir tasarımı var ve kulaklığı da burada gördüğünüz farklı renk seçenekleriyle birlikte alabiliyorsunuz. Özellikle ben yeşil rengini çok beğendim ancak yeşil rengi indirime girmemişti.
Kulaklığın açık renk olarak light mavi olarak bir rengi daha mevcut. Bu kutu tasarımında kutunun da kapağın üzerinden ekranı gözüküyor. Türkiye'de şu an itibariyle bu model satışta değil. Şöyle kulaklıkları içerisine bıraktığınız zaman yüzdeli bir şekilde görüyorsunuz. Kutunun şarjını yüzdeli bir şekilde göremiyorsunuz. Öyle de bir ilginç durum var. Bu arada kutu kutu dedik. Kutunun da şöyle detaylı bir şekilde anlatalım ki kutu da aradan çıksın. Şöyle kulaklıkları da bağlayalım uygulamaya. Şuradaki bir dokunmatik alanla birlikte kutuyu kontrol ediyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada bir kere dokunduğunuz zaman uyanıyor. Böyle sağa doğru geçiş yapıyorsunuz. Yani tek elinizdeyken de yine alıştıktan sonra rahat bir şekilde tek elle de böyle kullanılabilir. Şimdi buradan ayarlar kısmına gelerek şöyle şarj kutusu ayarlarına basıyorsunuz. Bu arada kulaklığı ilk aldığınız zaman kutunun da ayrı bir yazılımı var. Yani kutuya da ayrı bir yazılım güncellemesi yapıyorsunuz. Bu şekilde bir olay var. Sadece kulaklıkta bir yazılım yok. Kutuda gördüğünüz gibi ayrı bir ayarı var. Buradan istediğiniz hangi özellikleri burada görmek istiyorsunuz şu öndeki ekranda, bunları buradan seçebiliyorsunuz ve dilini ayarlayabiliyorsunuz. Ben hepsini seçtim gösterebilmek için. Şöyle bir kere dokunduğunuz zaman kutunun bu kapağı uyanıyor. İçerisine girebilmeniz için şöyle iki kere dokunmanız gerekiyor ve buradan gördüğünüz gibi sağa doğru kaydırıyorsunuz ve kulaklığın aktif gürültü engelleme özelliğini seviye olarak düşürebiliyorsunuz. beşin altında transparan mod kısmı açılıyor. beşin üzerinde ise aktif gürültü engelleme özelliği geçiyor. Bir önceki menü için iki kere dokunuyorsunuz ve ana menüye geçiyor. üç yüz altmış derece ses, kafa takibi, bunları açıp kapatabiliyorsunuz. Onaylamak için gördüğünüz gibi kendi zaten direkt onaylıyor. Ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. İki kere basıp tekrar çıkabilirsiniz. Podcast modu, işte film modu, oyun modu gibi burada modlarını açabiliyorsunuz. Yani güzel bir özellik. E, heves edip kullandıktan sonra ben çok fazla kullanılamayabileceğini düşünüyorum. Yine güzel tabii ki, kötü değil. Şöyle uçakla seyahat ediyorsanız işte kulak basıncını ayarlayabildiğiniz bir özellik. Burada cihazları bul var. Bak bu güzel. Kulaklıklar kaybettiniz örneğin dışarıda. Nerede olduğunu bulamıyorsunuz. Gördüğünüz gibi ister sağ ister sol, isterseniz de ikinizi ikisini. Gördüğünüz gibi arttırarak ses çıkartıyor. Bu güzel olmuş. Ve son olarak da fotoğraf çekme talimatı var. Buna da bakalım çalışıyor mu iPhone'da. Ben de ilk defa sizle beraber şu an test edeceğim. Şu an çalışmadı. İki kere dokunalım. İki kere dokununca da ana menüye çıkıyor. Burada da bir dokunmatik yok. Yani burada bir dokunmatik var gibi algılanmasın. Sadece buradan kontrol ediyoruz bu kısmı. Yani şu an itibariyle bu kısım çalışmadı. Uygulamasında acaba bununla alakalı özel bir yer var mı? O da mevcut değil. Yani genel olarak yenilikçi bir özellik. Güzel düşünülmüş bir detay. Şöyle dört modelinde öyle bir şey yoktu gördüğünüz gibi tasarım açısından. Kulaklığın bir teknik özelliklerine baktığımız zaman Bluetooth beş nokta üç ile birlikte geliyor kulaklık. Suya karşı dayanıklılık olarak sertifikası bir seviye daha üste çıkartılmış ve I P X beş bulunuyor. Yani rahat bir şekilde spor yapabilirsiniz veya yağmurlu havalarda kulaklığı kullanabilirsiniz. Fabrika verilerinde tek şarj ile on saat, A N C kapalı kutuyla birlikte kırk saat, tek şarjla A N C açık yedi buçuk saat, şarj kutusuyla birlikte A N C açık otuz saat boyunca pilinin gittiği belirtilmiş. Benim yaptığım pil testlerine geçelim. Kulaklıkları aktif gürültü engelleme özelliği en son seviyede ve son ses seviyesinde bir müzik testi yaptığım zaman altı saat otuz sekiz dakika boyunca müzik çalabildiler. Son ses seviyesinde aktif gürültü engelleme özelliğini kapatarak bir test yaptığımda ise yedi saat kırk dakika boyunca kulaklıklar müzik çalabildiler. Şimdi kutuya bir on dakika bırakalım. Bakalım kulaklıklar ne kadar şarj oluyorlar. Evet, on dakikada oldu. Bakalım kulaklıklar ne kadar şarj olmuş. Şöyle gördüğünüz gibi yüzde altmış olarak şarjları dolmuş on dakika içerisinde. Yine şuradan da anlık olarak takip edebiliyorsunuz şarjını. Bu da güzel bir detay. Şöyle gördüğünüz gibi tam olarak küsuratına kadar çok hızlı bir şekilde bataryasının ne kadar dolduğunu gösteriyor. Kulaklıkları kutunun içerisine koyduğumdan beri toplamda yirmi dakika geçti. Şöyle gördüğünüz gibi yirmi dakikada yüzde seksen iki nokta üçe gelmiş. Yani seksen üçe gelmiş şu an. Diğer modellere kıyasla daha hızlı bir şekilde şarj olduğunu söyleyebilirim bu kulaklığın. Görebildiğiniz gibi gerçekten vaat ettiği değerlerin çok yakın değerlerini verebiliyor ki ben burada son ses seviyesine denedim. Kulaklığın da son sesi çok çok yüksek olduğu için yani biraz daha kısık seviyede dinlediğiniz zaman rahat bir şekilde bu süreleri elde edebilirsiniz ki yani şarj etme hızı da gerçekten on dakikada yüzde altmışa getirebilmesi bence güzel bir avantaj. Tabii ki burada bu pil sürelerini A A C kodekle birlikte kullandığınız zaman elde edebiliyorsunuz. L D A C kodeğini kullandığınız zaman bu süreler neredeyse yarı yarıya düşecektir. Bu sadece bu kulaklığa özel bir durum değil. L D A C kodek desteği yüksek bitrate'li bir müzik transferi sağladığı için çok ciddi bir pil tüketimi oluşturuyor. Yani L D A C kodek desteğini kullanırsanız bu süreleri alamazsanız şaşırmayın. Onun haricinde genel pil performansı ve hızlı şarjı bence kulaklığın olumlu tarafları. Kontrol kısmına geldiğimiz zaman diğer markalarda olduğu gibi artık Anker markası da kıstırmalı bir yönteme gitmiş ve bence doğru olanı yapmış. Hem bunda kıstırmalı var hem de eski tip dokunmatik olana benzeyen bir özellik eklemişler. Bu da bence güzel olmuş. Ben ikisini aynı anda olan bir kulaklık görmemiştim açıkçası. Yani ya kıstırmalı oluyordu ya dokunmatik oluyordu. Şöyle gördüğünüz gibi bir basma, iki basma, üç basma, uzun basma. Yine bu şekilde bunları ayarlayamıyorsunuz. Ancak işte yukarı kaydır, aşağı kaydır. Örneğin tam olarak şu kıstırmanın üzerinde bir alan var. Oraya şöyle aşağı doğru yaptığınız zaman şöyle gördüğünüz gibi ses artıyor. Aynı şekilde aşağı doğru yaptığım zaman da ses azalıyor. Bu güzel olmuş. Burada alt kısımda bir dokunmatik yok. Yani şu kısımda bir yok. Buraya destek yaparak şöyle üst kısımdan aşağı doğru ve yukarı doğru yapıyorsunuz. Yani bir miktar kulaklığın kulakta şekli değişebiliyor ancak bence yine de hani bunu böyle ses arttırıp azaltma yapabilme açısından bence güzel olmuş. Diğer dediğim gibi tüm kontrol imkanları mevcut. Yine ufak bir şekilde dokunduğunuz zaman böyle klik klik şeklinde bir ses de veriyor. Yani dokunup dokunmadığınızda anlayabiliyorsunuz. Bu da bence güzel olmuş. Bu kulaklıkta bu arada yine kızılötesi algılama özelliği, yani çıkardığımız zaman çalan parçanın durması ve taktığımız zaman başlaması özelliği de mevcut. Bunun için uygulama kısmında takma algılama kısmını açıp kapatabiliyorsunuz. Yine uyarlanabilir ses sızıntısı dengeleme gibi bir özellik mevcut. İşte kulaklığı tam doğru taktığınızı algılamazsa burada ses kalitesini sağlamak için kendisi bir dengeliyormuş. Genelde doğru taktığım için çok fazla bunun bir farkını hissetmedim. Şöyle bir güzel özellik var. Apple AirPods dört modellerinde vardı bu. Kolay sohbet özelliği. Bu özellik ne işe yarıyor? Kulaklık kulağınızda, örneğin yanınıza birisi geldi. Siz kulaklıkla konuşmaya başladığınız zaman, ki kulaklık burada aktif gürültü engelleme özelliği açık olsa bile müziğin sesini yüzde yirmilere doğru kesiyor yavaş bir şekilde. Transparan modu alıyor ve yanınızdaki kişiyle rahat bir şekilde görüşme yapabiliyorsunuz. Bunu da buradan hani ne kadar süre bu kulaklık kısık ses seviyesinde kalsın onun saniyesini ayarlayabiliyorsunuz. Burada şöyle bir eksik kısım var. Şimdi konuşma bitti veya siz konuştunuz. Karşı taraf konuşuyor.
Siz konuştuktan sonra buradaki saniyeler kadar kulaklık yüzde yirmilerde işte o alttaki sesi çalıyor. beş tane sonra sesi birden yüzde yüze alıyor direkt otomatikman. Belki burada karşı taraf konuşuyor, siz dinliyorsunuz. Bunu algılayamıyor. AirPods'larda öyle değil mesela. AirPods'larda siz konuşmaya başladınız, işte konuştunuz, sonra sustunuz, siz karşı taraf konuşuyor. AirPods bunu algılayarak karşı tarafın konuştuğunu halen daha yüzde yirmilerde tutuyor. Yani karşı tarafın konuşması bittiğinde sesi yine kademeli bir şekilde yükseltiyor. Bu ise direkt siz konuşmayı bitirdiğiniz zaman çat diye yüzde yüzü vuruyor. Hani bu da bir yazılım güncellemesiyle birlikte düzeltilebilir. Onun haricinde bu özelliğin olması yine bu kulaklıkta avantajlı bir durum diyebilirim. Kulakta duruş sağlamlığı açısından dört N C modeliyle birebir aynı boyutta. Yani benim kulağım tam olarak ortalama boyda aslına bakarsanız. Ortalama boy bir kulağınız varsa hani boyut açısından bir sorun olmayacaktır. Kulağı küçük olan kişiler için bir miktar büyük gelebilir. Yani kulaklık ortalamanın bir tık daha üzerinde bir boyutta. Yani mühendislik olarak da küçük bir alanda çalışıldığı için bir miktar dört modeline göre kulağa giren kısmı büyümüş. Ancak dediğim gibi çok da böyle hani problem edilecek bir durum değil. Kulakta gayet sağlam duruyor. Herhangi bir düşme hissiyatı yok. Aktif gürültü engelleme özelliğine geldiğimiz zaman bu kulaklıkta altı adet ses sensörü kullanılmış. Burada elime geçen aktif gürültü engelleme özelliği olan kulaklıklar için özel bir düzenek hazırlayarak bir test gerçekleştiriyorum. Burada bir araya giriyorum. Videolarımı izleyenlerin yüzde sekseni kanalıma abone değil. Buradaki abone ol butonuna basarsan çok sevinirim. Desteğin benim için çok önemli. Şimdiden teşekkür ederim. Bu teste bu kulaklığı da soktum ve en son seviye, yani on altıncı seviyeye yakın on beş ile on altı arasında bir değerde gelen sabit gürültüleri rahat bir şekilde engelleyebildi. Klima gürültüsü veya otobüste seyahat ediyorsanız da yani yüzde yetmiş yüzde seksen oranında bu sesleri kesebiliyor kulaklık. Yani serinin bir önceki modellerinden de biraz daha başarılı bir aktif gürültü engelleme özelliği mevcut. Yine aynı şekilde uygulaması üzerinden transparan mod kısmını aldığınız zaman da mikrofonlar tersine bir şekilde çalışarak yanınıza gelen birisiyle rahat bir şekilde görüşme yapmanızı sağlıyor. Bu açıdan da iyi bir iş çıkartıyor denebilir. Yine burada bir rüzgar engelleme modu var. Şöyle gördüğünüz gibi rüzgardan oluşabilecek parazitleri yani nispeten bu modda çalışıyor başarılı bir şekilde. Uçak kısmında da gördüğünüz gibi burada manuel olarak ayarlayabiliyorsunuz hava basıncını. Kulaklık kulağınızdayken basınç hissiyatının oluşmamasını, yani kulaklığın hava kanallarının açılmasını sağlıyor bu özellik. Yani uçağa binmediğim için bunu da test edemedim ancak böyle de bir özellik eklemişler. Bu arada bu aktif gürültü engelleme özelliğinde örneğin siz burada ona getirdiyseniz kulaklık üzerinden de açtığınız zaman tekrar ondan başlıyor. Yine şeffaflık modunu örneğin birde ise direkt açtığınız zaman birden başlıyor. Ben burada en düşük ve en yüksek üzerinde kullandım. Daha verimli oldu. Evet, genel olarak Anker Liberty dört Pro modelinin bir ses kalitesine de gelecek olursak yüksek bir son sesi var diyebilirim. Dinamik ve güçlü. Anker'den aşina olduğumuz klasik bas güçlendirmeli sesin en rafine halini sunuyor Air dört Pro modeli. Kutudan çıktığı haliyle baslar bana biraz daha böyle önde gibi geldi. Basları derin, vurucu ve geniş bir tabana sahip. Yine kulaklık üzerinde işitme I D'si olarak bilinen ses kısmı da bulunuyor. Bunu yaptığınız zaman sizin kendi duyduğunuz frekans aralığına göre size özel bir equalizer belirliyor.
Ben bunu yaptığım zaman tam olarak orta ve tiz notalarını, yani vokalleri biraz daha arttırıp bas kısmını biraz kıstı benim için. Bu da benim için daha keyifli oldu. Yine bu kulaklıkta yüksek kaliteli ses transferine izin veren L D A C kodek desteği ve yine yüksek çözünürlüklü ses sertifikası olan Hi-Res ses sertifikası da mevcut. Ekstra olarak bir işitme testi özelliği de bulunuyor. Ancak bunun ben ses kalitesinin etkisini çok hissedemedim. Sadece burada kulağınızın duyma seviyesini test edebiliyorsunuz. Yine burada çoğu kişiyi soracağı için rakipleriyle de kıyaslamak istiyorum. Nothing markasının Ear modeliyle bir kıyasladığımız zaman Anker'in son ses seviyesi daha yüksek. Anker'de sesler biraz daha böyle koyu ve soft. Enstrüman ayrımı benzer denebilir. Nothing vokal ve tizleri biraz daha gerçekçi bir şekilde yansıtıyor. Hani bu açıdan ve genel olarak ben Nothing Ear modelini biraz daha beğendim. İkisinin de yetenekli sürücüleri bulunuyor. Yani genel ses çözünürlüğü olarak aralarında çok farklılık yok. Equalizer ve gelişmiş ses seçenekleriyle birlikte yani istediğiniz gibi ayarladığınız zaman benzer kalite sunuyorlar. Liberty dört modeliyle de bu kıyasladığımız zaman ilk olarak fark ettiğim ses ses seviyesinde ciddi bir artış olmuş Pro modelinde. Pro modelinde daha geniş bir ses sahnesi bulunuyor. dört modeli biraz daha akustik ve parlak. Pro'da yine bu benzer parlaklığın yanında bas notalarını da daha iyi bir şekilde hissettiriyor. Yani ses çözünürlüğü olarak, enstrüman ayrımı olarak çok uçuk farklar yok. Lakin Pro'nun da daha iyi olduğu hissediliyor kulak kesildiğiniz zaman. Yine burada Jabra Elite on modeliyle bir kıyasladığımız zaman Anker'in son ses seviyesi yüksek. Jabra'da baslar biraz daha sıkı ve tok, daha hissedilebilir. Orta notalarda midleri hissetme olarak Jabra önde. Sahne olarak da Anker biraz daha geniş. Jabra biraz daha sesi olduğu gibi veriyor. Anker ise biraz daha zenginleştirip bas ve tiz kısmında biraz daha makyajlıyor diyebilirim. İkisinin de sürücüleri yetenekli equalizer'la istediğiniz gibi özelleştirme imkanı mevcut. Anker Liberty dört Pro modeli Anker markasından aşina olduğumuz klasik bas güçlendirmeli sesin en rafine halini sunuyor bize. Gelişmiş equalizer ayarları ile birlikte her türlü müzik türünü dinleyen kişinin keyifle kullanacağı bir ses kalitesi sunuyor diyebilirim.
Evet, şu an sesimi Anker Liberty dört Pro model tam kablosuz kulaklıktan duyuyorsunuz.
Yol kenarında bir telefonla görüşmesi yaptığınız zaman
Sesinizi karşı tarafa dört Pro modeli bu şekilde iletecek. Gerçekten indirime girmiş ürünleri, fırsatı kuponları burada gördüğünüz Telegram ve WhatsApp kanallarımda paylaşıyorum. Açıklamalar kısmında linki mevcut. İndirimleri kaçırmamak için mutlaka katılın.
Evet arkadaşlar, şu an Nothing Ear modeline geçtim. Mikrofon performansında bir farklılık oluştu mu? Şöyle gördüğünüz gibi Nothing Ear modelinden duyuyorsunuz sesimi. Yine yol kenarında bir görüşme yaptığınız zaman Nothing Ear modeli de sesinizi karşı tarafa bu şekilde iletecek. Evet, şimdi ise Sound Liberty dört modeline geçtim. Yani bu modelin düz versiyonu. Şu an sesimi bu modelin düz versiyonundan duyuyorsunuz.
Yol kenarında bir görüşme yaptığınız zaman dört modeli de sesinizi karşı tarafa bu şekilde iletecek. Evet, şimdi ise Jabra Elite on modeline geçtim. Şöyle gördüğünüz gibi Jabra Elite on modelinden duyuyorsunuz sesimi. Eğer video işinize yararsa beğenmeyi ve yeni videoları kaçırmamak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Evet, son olarak Apple AirPods dört modeline geçtim. AirPods dört modelinden de bir görüşme yaptığınız zaman sesinizi karşı tarafa aynen bu şekilde aktaracak. Hangi modelin mikrofon performansını daha çok beğendiğinizi yorumlar kısmında belirtin lütfen. Evet, şu an sesimi kapalı ve sessiz bir odada Anker Soundcore Liberty dört Pro model tam kablosuz kulaklıktan duyuyorsunuz.
Şimdi sesimi buradaki yaka mikrofonundan duyuyorsunuz. Yoğun bir kafenin arka plan gürültüsü bu hoparlörden bana doğru geliyor şu an.
Tekrar dört Pro modeline geçtim. Yoğun gürültülü bir kafe ortamında telefon görüşmesi yaptığınız zaman dört Pro modeli sesinizi karşı tarafa aynen bu şekilde iletecek. Şimdi rakipleriyle kıyaslayalım. Bakalım nasıl bir mikrofon performansı var dört Pro modelinin.
Evet, şu an sesimi Nothing markasının Ear iki bin yirmi dört model tam kablosuz kulaklığından duyuyorsunuz. Yoğun gürültülü bir kafe ortamında sesinizi karşı tarafa bu şekilde aktaracak. Eğer video işinize yararsa beğenmeyi ve yeni videolarımı da kaçırmamak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Evet, şu an ise Anker Liberty dört modeline geçtim. Mikrofon performansında bir farklılık oluştu mu? Gerçekten indirime girmiş ürünleri, fırsat kuponları hem WhatsApp kanalımda hem de Telegram kanalımda paylaşıyorum. Açıklamalar kısmında linki mevcut. Mutlaka katılmanızı rica ederim. Evet, şimdi ise Anker Liberty dört modeline geçtim. Görebildiğiniz gibi dört N C modeli, pardon. Yoğun gürültülü bir kafe ortamında dört N C modeli sesinizi karşı tarafa aynen bu şekilde iletecek. Evet, şu an sesimi Jabra Elite on model tam kablosuz kulaklıktan duyuyorsunuz. Elite on modeli de yine yoğun gürültülü ortamda bu şekilde aktaracak. Hangi modelin mikrofon performansını daha çok beğendiğinizi yorumlar kısmında belirtin lütfen. Bu videoları oluşturmamdaki amaç en iyi modeli verdiğiniz paraya göre alabilmenize yardımcı olmak. Mikrofon kısmına geldiğimiz zaman her iki kulaklıkta üçer adet olmak üzere altı mikrofon konumlandırılmış ve yapay zeka destekli bir gürültü engelleme özelliği bulunuyor. Yani burada kıyasladığımız modellere baktığımız zaman özellikle kendinin bir önceki modeli olan düz dört modelinden daha iyi bir mikrofon performansı olduğunu söyleyebilirim ki hani rakipleriyle kıyasladığımız zaman da ortalamanın üzerinde gayet net bir şekilde telefon görüşmelerinizi kulaklık üzerinden gerçekleştirebilirsiniz.
Gecikme kısmına geldiğimiz zaman kulaklıkta bir oyun modu da mevcut. Oyun modu açık bir şekilde yüz yetmiş dokuz milisaniye, kapalı bir şekilde iki yüz doksan iki milisaniyelik bir gecikme süresi elde ettik. Yani burada P U B G gibi oyunlarda minimum gecikme ile oyun oynayabilirsiniz. Günlük kullanımda ise oyun modunu kapattığınız zaman da yine dudak ile görüntü arasında bir senkron sorunu olmuyor video izlerken. Evet, uygulama kısmına da detaylı bir şekilde bakalım. Şöyle gördüğünüz gibi Soundcore uygulamasıyla birlikte kulaklığı kontrol edebiliyoruz. Hem sağ kulaklığı hem sol kulaklığı hem de kutunun şarjını yüzdeli bir şekilde görüyoruz. A N C kısmında detaylı bir şekilde anlattım. A N C kısımları gördüğünüz gibi sesle alakalı, ses kalitesi kısmında anlattım. Tüm detaylı kısımlar. Uzamsal ses kısmı da yine burada mevcut. Bu uzamsal ses biraz daha böyle, örneğin iki artı bir bir hoparlörde müzik dinliyorsanız sadece sağınızda ve solunuzdaysa uzamsal sesi açtığınız zaman bu hoparlörler biraz daha böyle odanın etrafına dağılıyor gibi düşünebilirsiniz. Yine kafa izleme kısmında da kulaklığı taktığınız örneğin sola doğru çevirdiğiniz zaman müzik buradan biraz daha geliyor. Sağa doğru çevirdiğiniz zaman buradan biraz daha geliyor. Yani kafa seslerinizi takip ederek sesin kaynağını otomatik olarak ayarlıyor. Podcast kısmında biraz daha vokalleri ön plana çıkartıyor. Film modunda biraz daha ambiyans sesleri ön plana çıkartıyor. Oyun modunda yine biraz böyle patlamaları, çatlamaları ön plana çıkartıyor. Yine burada özelleştirilebilir equalizer kısımları. Yine ayarlar kısmına bastığınız zaman gördüğünüz gibi burada kulaklığın tüm ayarlarını ayarlayabiliyorsunuz. Ses yüksekliğini belli bir kademenin üzerinde çıkmasın diyorsanız burada bunu da ayarlayabiliyorsunuz. Uyarı bildirimlerini yine buradan ayarlama. Bu arada kulaklıkta çift cihaz desteği de mevcut. Yani aynı anda hem tabletinize hem telefonunuza veya bilgisayarınıza bağlayabilirsiniz. İkili cihaz desteğini de burada açıp kapatabilirsiniz. Yine şarj kutusu kısmında anlattığım şarj kutusunun göstergelerini ayarlama, uyum testi var. Bunu da mutlaka yapmanızı öneririm. Genel olarak uygulaması gayet detaylı ve sürekli güncelleme alan başarılı bir uygulaması var denebilir. Genel olarak bir toparlayacak olursak kulaklığın yurt dışı fiyatı yüz yirmi dokuz dolar. Ben de kulaklığı indirimlerden yararlanarak almıştım. Hatta burada gördüğünüz gerçek indirimleri paylaştım. Telegram ve WhatsApp kanalımda da bu indirimi paylaşarak kulaklığı da kendi bütçemle satın almıştım. Genel olarak yenilikçi kutu tasarımı, dokunmatik bir şekilde kulaklığın tüm fonksiyonlarını kutudan da kontrol etmek güzel bir durum. Yine başarılı bir aktif gürültü engelleme özelliği, ortalamanın üzerinde premium kulaklıklara yakın bir ses kalitesi, özelleştirilebilir ses seçenekleriyle birlikte dört Pro modelinde güzel bir iş çıkarmışlar. Tabii ki burada kulaklık yaparken alan çok küçük gerçekten, yani çok küçük bir alanda mühendislik çalışmaları yapılıyor. Bununla alakalı belki bir tık daha işte dört modeliyle benzer boyutta olabilirdi. Boyut olarak bir tık daha iri bir kulaklık. Yine ergonomik yapıda olduğu için yani herhangi bir problem teşkil etmiyor bu. Yine burada mikrofon performansıyla birlikte yani hibrit kullanım için başarılı bir model denebilir. Ben yine güncel fiyatı için linkini açıklamalar kısmına eklerim. Siz burada dört Pro model hakkında ne düşünüyorsunuz? Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.